Evet arkadaşlar, size arkadaşlar bir sürpriz yaptım. Belki ses gelmiş olabilir arkadaşlar. Biraz böyle tıkırtılı sesler gelmiş olabilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar artık bu şeyden arkadaşlar kurtuluyoruz arkadaşlar. Bu not defterinden arkadaşlar artık kurtuldum. Sağ olsun mikrofonum çalıştı. Karne hediyesi sayesinde arkadaşlar mikrofonum çalışıyor. Bugün arkadaşlar ayın 23'ü, 2017'deyiz. Ocağın 23'ü arkadaşlar. Biraz bayağıdır video gelmedi. Bir iki ay mı nedir ya da birkaç haftadır falan video gelmiyordu. Neyse arkadaşlar, size duyuru olarak arkadaşlar nasıl desem artık sesli videolar gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı açmayı denedim arkadaşlar ama hata verdi. Yine deneyeceğim arkadaşlar. Eğer olmazsa başka bir çözüm bulacağız. Neyse, sesli videolar gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, pardon beğenin. 10 like arkadaşlar yeni video gelecektir arkadaşlar. Söz veriyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Tam ekrandaysanız tam ekrandan çıkıp arkadaşlar like butonuna basmayı arkadaşlar unutmayın. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenin, dislike atmayın, yorumlarınıza da bakacağım arkadaşlar. Her neyse, herkese buradan selamlıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bu arada arkadaşlar akşam yarın inşallah gününüz güzel geçer. Hoşça kalın ve bay bay.